Arkadaşlar. Yani benim düşündüğüm, tahmin ettiğim görüntüyü vermiyorlar. Evet. Şu anda HandeErçel'le KeremBürsin merdivenleri iniyor arkadaşlar. Ben el ele bekledim onları ama maalesef, maalesef. Evet.
Tam burada sormayın ha.
El ele, el ele değiller, el ele değiller. Ben şaşırdım şu anda. Evet, biraz samimiler ama el ele değiller.
Evet, şöyle panonun önüne doğru alabilir miyiz?
Evet arkadaşlar, canlı canlı şu anda KeremBürsin'i, Hande Erçel'i izliyorsun.
Panoya doğru.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Abi geç geri.
Siz nasılsınız?
Panoya doğru alalım.
Oraya mı geçelim?
Pardon, pardon.
Volkan arkadan yakala.
Dikkat edin.
Set dışında ilk defa ikisini beraber görüntülüyoruz arkadaşlar şu anda.
Gel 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 gel.
Evet, canlı yayındayım bu arada.
Senin dışında bir şey yapmıyoruz çünkü.
Maskeleri çıkaralım mı maskeleri?
Canlı yayındayım şu an.
Çıkartın, bizde var maske.
Bizde de yok zaten.
Önce bir detay alalım. Kerem Bey hoş geldiniz.
Ben hep aynı şeyi giyiyorum, o yüzden benim detayımı boş verin de yani esas detay burada.
Ama siz de çok şıksınız aynı zamanda.
Fotoğraf rica edebilir miyiz Kerem Bey?
Wow! Bir detay alalım.
Buradayız. Buradayız.
Evet.
Bir dakika.
Ver, ver.
Çok çok pardon. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz hoş geldiniz.
Yılın en iyi kadın oyuncusu ve en iyi erkek oyuncusu ödüllerine layık görüldünüz.
Abi telefonun geliyor eline. Bülent abi.
Yaklaşık 1,5 milyondan fazla oy kullanıldı.
Evet öyleymiş.
Neler söyleyeceksiniz Hande Hanım? Öncelikle sizle başlayalım.
Sizden başlayalım.
Benim için çok kıymetli. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim
Hı hı.
Yok, benlik bir şey yok.
gerçekten. Yani uzun zaman sonra zaten böyle bir kalabalığın içine giriyoruz ve
Bekleyelim mi?
Yok, tamam. Teşekkürler.
uzun zaman sonra böyle bir kalabalığın içine giriyoruz. Böyle bir ödül törenine geliyorum. O yüzden benim için çok kıymetli. İyi ki varlar. Teşekkür ederim destekleri için.
Siz neler söylemek istersiniz Kerem Bey?
Evet, o bakışlar, o bakışlar.
<laughs> Akif,
Yakaladım.
Benlik bir şey yok.
Akif.
Bülent var arada.
<laughs> Ya tabii şey yani böyle bir ödül almak bence şey yani herkese kim olursa şey mutlu oluyor yani çünkü yani dediğiniz gibi insanlara oy kullanmış.
Geri gel Akif.
Ama tabii yani şöyle bir şey var yani bence ikimize de geçerli bu. Yani bizim olağanüstü bir ekibimiz var. Yani ekipten tut, yapım, yani benim için Hande, yönetmenimiz, yani bunlar olmasaydı zaten bu ödülü yani alamazdık.
Evet, çok zor.
O yüzden onlara da çok çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Diziyle beraber
Yılın en başarılı çifti gösteriliyorsunuz. En başarılı partneri, en yakışan çift. Yani her türlü dalda çok yakıştırmalar yapılıyor. Çok kısa süre içerisinde müthiş bir kitleniz de oluştu.
bir buçuk iki senede özellikle.
Bunlarla ilgili bu enerjiyi neye bağlıyorsunuz? Siz Hande Hanım'ın enerjisine bağlıyorsunuzdur da o bakışlardan sonra.
Hande Hanım neye bağlıyor acaba?
Evet.
<laughs> Öyle bakıyor.
Ha, kabul ediyorsun.
<laughs> Aa.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Her şey Hande yaptı. Yok şey...
Hayır. Kerem'in oluşu da benim suçum.
Aşkın mimarı Hande Hanım diye manşet çıkar sonra.
<laughs> Öyle bir manşet çıkmasın.
<laughs> Mimarı siz misiniz?
Ama bu olur mu
Akif geri gel.
<laughs> Tamam.
yani böyle bir soru?
Yo, ortak mimarlar var.
Yok, en başta tutturduğumuz. <laughs>
Ama sorun neydi ya?
<laughs> Bu güzel enerji.
Bayağıdır.
Ha, enerji. Ya o tamamen
Kimya ile ilgili aslında yani biz çok yakın arkadaş olduğumuz için zaten o yansıdı diye düşünüyorum ben.
aynı zamanda yani şey, yani işin içinde disiplin var. Yani bu projeye gerçekten hele kapanma döneminde bayağı şey, yani Zoom'dan her gün oyuncu koçumuzla Esin Doğan'la çalıştık.
Çalıştık, ettik, evet.
Karakterler üzerinde çalıştık. Biz ayrı ayrı zaten çalıştık oyuncu koçlarımızla ama aynı zamanda şey, istek meselesi. Yani bu işin gerçekten iyi olmasını istedik. Birbirimize nasıl destek olabiliriz onu anladık. Ki yani oyunculukta da yani hep dediğim şey, yani güven çok önemli ve birbirimize güvenmeyi öğrendik. Ekibimize, yönetmenimize güven olunca bir sürü şeydeki gibi o zaman güzel şeyler oluyor.
Paylaşımlarınız da aynı şekilde çok sevildi. Hande Hanım'ın doğum gününüzü kutladığı paylaşım Türkiye'de sanırım en çok beğeni alan ve yorum alan paylaşım oldu.
Like alan, evet.
Öyle mi oldu?
Bence Hande'nin paylaştığı herhangi bir şey Türkiye'nin en fazla beğenini alan şey oluyor.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
İçimden geldi, paylaştım ben.
Evet, <laughs> biraz da Bodrum çekimlerinden bahsedelim.
Öyle bir amaç yok yani.
Kenan Doğulu ailesiyle
Doğulu ailesiyle.
Evet, evet.
birlikte Erçel ailesi bir araya geldi.
Çok güzel bir çekimdi gerçekten. Ben orada tanıştım kendileriyle, ailesiyle.
Hı hı.
Ne kadar tatlı insanlar yani. Keşke daha fazla vaktim olsaydı, daha çok zaman geçirseydim.
Hı hı. Peki Sen Çal
Siz zaten önceden tanıyordunuz Kenan Bey'i.
Hı hı. Hı hı.
Önceki projenizde müzikleri yapıyordu zaten.
Çok severim. Şey, hem öyle hem zaten şey, yani biz birkaç kez görüştük yani iş dışında. Çok severim yani gerçekten, yani hem yani Beren'le ilk defa tanışmıştım. Yani muazzam bir çiftler ama oradaki herkes çok iyiydi.
Herkes çok tatlıydı.
Çal Kapımı dizisi devam ediyor fakat birlikte bir projede yer alacağınız konuşuluyor. Var mıdır bu söylenti olarak mıdır yoksa görüşmeler var mıdır?
Dijitale bir film olarak.
Yani öyle netleşen bir durumumuz yok.
Evet, net bir şey yok.
Evet.
Peki yazın sezon finali verdikten sonra dizi neler yapacaksınız? Projelerle ilgilenecek misiniz yoksa bir tatil?
<laughs> Önce bir final versin, ondan sonra planlayacağız.
Hemen bir proje düşünüyor musunuz yoksa hani bir ara verip en iyi projeyi değerlendirmeyi mi düşünüyorsunuz?
Ben anladığım kadarıyla çok fazla teklifler var, doğru mu? İkiniz için.
Ya zaten yani şu an bir işimiz olduğu için bunları konuşmak
Birlikte bir proje için.
Evet.
çok doğru değil. Güzel de giden bir işimiz var. Yani ve şey, yani siz de biliyorsunuz, yani bizim işimizde çok yani belirsiz bir durum olduğu için yani belki projeyi beğenmezsin, belki karakteri beğenmezsin ama güzel bir şey çıkarsa, güzel bir karakter çıkarsa neden olmasın?
Evet, neden olmasın?
Hı hı.
Yani
Peki Peki oylamalardan bahsetmiştik. Yaklaşık 1,5 milyon oy kullanıldı. Bu süre zarfında da bazı Instagram sayfaları da anketler yaptı. Gazete Magazin sayfasında da yılın çifti seçildiniz. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür
Hande'nin başarısı.
Evet, bir röportajınızda da hani şanslıyım demiştiniz ilişkiniz
ediyorum.
Hı hı.
için. Size de yaptığımızda ben de şanslıyım demiştiniz.
Hı hı.
Birbirinize şanslı geldiğinizi düşünüyor musunuz ilişkiniz hakkında?
Dedik ki düşünüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Çok
Çok sağ
Çok sağ olun.
sağ olun.
olun.
Biz
Çok
Teşekkürler.
bekliyoruz.
teşekkürler.
Fotoğrafı ben alacağım abi, müsaade edersek. Bir müsaade edin. Başka şey yok.
Abi.
Müsaade et ben.